Kanalıma hoş geldiniz. Adım Abdullah Enes Kılıç. Bugün size sabah kahvaltılarında 5 dakikada, 3 dakikada çok kolay hazırlayabileceğiniz bir tarif vereceğim. Bana çok kolay tarifler yapar mısın diye yazanlar olmuştu yorumlarda. Ben de onlar için bir tane çok kolay bir tarif vermek istedim. Hem de çok leziz bir şey. Şimdi yapınca anlayacaksınız. Tarifimi anlatmaya başlıyorum. Kahvaltılık tarif olduğu için öncelikle sucuğu kesiyorum. Sucuğu kenara alıyorum. Toplam 7 adet sucuk kullanacağım. Kalınlığını kendi isteğinize göre ayarlayabilirsiniz. Bu şekilde kesiyorum. Toplam 7 adet bu şekilde kestiğim sucuğu kabuklarını çıkarıyorum. Dışındaki şeye kabuk mu deniyor onu bilmiyorum ama öyle demek basit geldi. Onun için kabuk dedim. Bütün sucukların kabuğunu soydum, kenara alıyorum. Bu tarifte bir tane sarımsak kullanacağım. Sarımsağı da bıçakla kesiyorum. Ben bir diş kullanacağım. Siz istediğiniz kadar kullanabilirsiniz. Hazırlayacak malzemelerim bu kadar. Şimdi tarifimi direkt anlatarak devam ediyorum. Ocağımın altını açtım. Bakır sahan tavada yapacağım tarifimi. Öncelikle bir yemek kaşığı tereyağı kullanacağım. Siz tereyağı kullanmak istemezseniz sıvı yağ kullanabilirsiniz. Tereyağını ekliyorum. Tereyağı eridikten sonra 2 yemek kaşığı kadar önceden tarifini verdiğim kahvaltılık bir sos vardı. Ondan ekleyeceğim. Eğer sizin evde kahvaltılık sos yoksa her türlü kahvaltılık sos olur. Eğer yoksa sadece biber salçası kullanabilirsiniz. Sosu ekliyorum. Birkaç kez karıştırıyorum. Bir diş kestiğim sarımsakları ekliyorum. Yuvarlak yuvarlak kesmemin sebebi görüntüde güzel olması. Bir çay kaşığı biberi ekliyorum. Baharatı istediğiniz gibi ekleyebilirsiniz. Ben sadece biber ekleyeceğim. Kahvaltılık sosum tuzlu olduğu için. Pişmeye başladıktan sonra sucukları ekliyorum. Arka tarafı piştikten sonra bu yüzünü de pişireceğim. Sucukların diğer yüzü pişince çeviriyoruz. Bu tarifi isterseniz yumurtalı da yapabilirsiniz. Ben her zaman yumurtalı tarifler yediğimiz için kahvaltılarda bu sefer sadece sucuklu bir tarif vermek istedim. Tarifim bu kadar. Şimdi sunuma geçiyorum. Kahvaltılarda yiyebileceğiniz kolay tarifli sucuklu salçalı yemeğimin adı yok. <laughs> Tarifim hazır. Şimdi tadımına geçiyorum. Evde bazlama ekmek vardı. Ben bazlama ekmeği banacağım. Çünkü bazlama ekmeği çok severim.
Ye beni diyor. <laughs> Ama biraz sıcak olduğu için soğusun yiyeceğim. Şimdi tadına bakıyorum. Eğer sucuk seven biriyseniz gerçekten mükemmel bir tadı var. Sucuk sevmiyorsanız bile bence bunu yerseniz sevebilirsiniz, öyle diyeyim. Acısını ben biraz fazla kattım çünkü acı çok daha lezzetli oluyor. Şu an biraz yanıyorum ama lezzetli bir acısı var. Siz isteğe göre acısını, baharatını ayarlayabilirsiniz. Kekik, tuz ekleyebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Aşağı yorumlara bekliyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Ben yiyeceğim. Size de göstereyim ama. Yağın suyunu görüyor musunuz bilmiyorum.